Bugün Minecraft'ta sizlerle şehir kuruyoruz. Şehrin ilk minaresi bir ev olacak. Kendi evimi yapacağım ilk köye. Bu arada önceki şeyin başkalarının gelmesini, ay başka videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Hoppa. Ben evin en önemli malzemelerini aldım. Hadi geçiyoruz. Tut tut. Şu parayı çekip hemen bitiriyorum. Bu arada Minecraft'ta ben çok yakalanıyorum. Blok koyduğumda şöyle bakın. Herobrine'la yarışa giriyorum. Öyle bir şey. Hadi ev yapıyorum. Burası yatak odası olacak. Bura ana oda. Yani buraya diyebileceğim eşyalarımı koyacağım. Bak dünyasına devam etmemi isteyenler videoya like atsın. Bak dünyasını bilmeyen kalmamıştır herhalde. Acayip garip bir dünyam vardı ya. Ben ne oluyor lan dedim. Durun bir dakika. Tamam, devam ediyor. Tamam, doğru gidiyoruz. Şuraya giriş de olsa olabilir ha. Giriş de yakışır oraya.
Lan yanlış yapıyoruz. Bunu yana koyacaktık. Girişimiz buradan, yatak odası burası. Ben evi yapıp geliyorum. Hadi bay. Evin temeli çok güzel değil mi? Çok da büyük he. Şuraya camımızı çekelim hadi efektle. Buranın da camı tamam. Bu iki yeri kaplatacağım. Geri kalan yerlerin camlarını yapıyorum. Ev dekorasyonu sizinle. Nasıl? Of. Eve bak ula. Çok güzel değil mi lan? Biraz sessize alıp yapacağım oyunu. Burada buraları döşemeye başladım. Şimdi gidiyorum. Ya bu arada bu iç sesim. CapCut'tan ek yok ya. Gerçekten CapCut'tan ekleyeceğim. Hadi şimdilik bye.
Belki ekleyemezsem böyle kalacak sesim ha. Sessizce. Ekleyebiliyorduk normalde CapCut'tan bunu.
Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hadi bay. Küreği yapmadan ama bitirmem. Biliyorsunuz. Bu arada hiç sesimi ekleyemiyor olabilirim. CapCut'tan. Yani bilmiyorum. Orası sessiz kalır. Karnım gurulduyor hala. Sıçasım geldi herhalde.